Madde bağımlılığıyla mücadele uzmanlık gerektiren kompleks bir alandır. Tedavi edilebilir bir hastalıktır. Bu nedenle madde kullandığından şüphelenilenlere yaklaşım tarzı ve tedaviye yönlendirilmelerinde uygulanması gereken bir takım usuller vardır. Profesyonel destek gereklidir. Uyuşturucuyla mücadele danışma ve destek hattı Alo 191. Alo 191 uyuşturucuyla mücadele danışma ve destek hattı, uyuşturucuyla ilgili danışma ve destek hizmetlerinin doğrudan verildiği, arayan kişinin ihtiyaçları doğrultusunda yönlendirmelerin yapıldığı 7/24 esasına göre canlı hizmet veren bir çözüm merkezidir. Yeşilay Danışmanlık Merkezi YEDAM Alo 115. Yeşilay, 5 Ekim 2016 tarihinde Türkiye'de bağımlılıkla rehabilitasyon alanında faaliyetler vermeye başlamış ve psikososyal müdahale hizmetlerinde Türkiye'ye özgü bir model geliştirilmesi amaçlanan YEDAM, Yeşilay Danışmanlık Merkezi modelini kurgulamıştır. AMATEM, Alkol ve Uyuşturucu Madde Bağımlıları Tedavi ve Araştırma Merkezleridir. ÇEMATEM, Çocuk ve Ergen Madde Bağımlılığı Tedavi Merkezleridir. Ayrıca İçişleri Bakanlığımızca 15 Aralık 2017 tarihinde Açık Kapı Projesi hayata geçirilmiştir. 81 il valiliğinde ve 161 ilçe kaymakamlığında hizmet verilmektedir.